Öğretiyorum nokta com'dan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ozan Koçak. Android mobil programlama derslerimize devam ediyoruz. S Q L veri tabanına giriş yapmıştık. Veri tabanımızı oluşturmuştuk ve içerisinde tablomuzu oluşturmuştuk. Şimdi otuz üçüncü dersimizdeyiz ve bu dersimizde de verileri nasıl ekleyeceğiz bu tabloya, bunu anlatacağım. Hemen geliyoruz şunun altına D B nokta exec S Q L, şöyle parantez açıyoruz. Tırnak içerisinde büyük harflerle insert into cihazlar. Yani cihazlar tablosuna koy diyor. Ne koyacağız bu cihazlar tablosuna? Cihazın adını ve adedini, değil mi? İsim virgül adet diyoruz. I D'sini yazmıyoruz buraya. Zaten I D'sini otomatik olarak alıyordu kendisi. Daha sonra şuraya gelip bu değerleri girmemiz gerekiyor. Values diyoruz. Tamam mı? Values yani değerler. Parantez açıyoruz. Tek tırnak içerisinde. Bakın tek tırnak içerisinde. Zaten çift tırnak yazdığımızda bakın hepsi yeşile döndü. Ee, bir sıkıntı çıkıyor. Ne yapacağız? Tek tırnak içerisinde, yani benim klavyemde shift iki yaparak içerisine verileri gireceğiz. Örneğin e, masaüstü P C diyebiliriz ve adet kısmına da şöyle şuraya virgül yirmi dört diyebiliriz. yirmi dört tane masaüstü P C varmış mesela. Peki şimdi bu eklediğimiz veriyi e, veri tabanından nasıl alıp okuyacağız? Bunu nasıl görüntüleyeceğiz? Buna bakalım. Bunun için de e, bir önceki derste bahsettiğim şurada null demiştik. Cursor yani e, imleci kullanıyoruz. Geliyoruz buraya cursor cursor diyoruz. Eşittir db nokta raw query diyoruz. Tamam mı? Şunu hemen import edelim. Bunun içerisinde bir e, sorgu yazacağız. Diyoruz ki tırnak içerisinde select yıldız from, aynı şekilde büyük harflerle yazıyoruz. Cihazlar. Tamam. Cihazlar tablosundan tümünü seç. Cihazlar tablosundaki her şeyi seç diyoruz ve bu kısma null diyoruz şimdilik. Tamam mı? Herhangi bir filtreleme yapmayacağız. Filtreleme yapacağımız zaman burayı kullanıyoruz. Şimdilik herhangi bir filtreleme yapmıyoruz. Biz bütün veriyi çekeceğiz. O yüzden bu kısma selection args'a null diyoruz. Şimdi cursor'ın hangi sütunlara erişeceğini söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bütün sütunlara eriş. Geliyoruz. Int I D index diyoruz. Tamam mı? I D index eşittir cursor nokta get column index I D diyoruz buna da.
Şöyle tırnak içerisinde I D dedik. E, bu get column index kaçıncı sütunda olduğunu alacak. Tamam mı? Kaçıncı sütunda? Yani I D sütununda arayacak ve e, I D index'le eşitleyecek. Daha sonra int e, isim index diyelim, eşittir cursor nokta get column index diyoruz. Bakın, bize bir int verdiği için, integer verdiği için burada e, başta int olarak tanımlıyoruz. Bizden bir string bekliyor. Ona da isim diyoruz. Tekrardan int e, adet index diyelim, eşittir cursor nokta get column index. Buna da adet diyoruz. Sonra diyeceğiz ki while döngüsü içerisinde e, imleç gidebildiği kadar gitsin diyeceğiz. Sütunlar arasında bu şekilde sağa doğru gidebildiği kadar gitsin ve bütün verileri çeksin bize diyeceğiz. While cursor nokta move to, bakın, first, last, next, position değil mi? Biz neyi seçeceğiz buradan? Next'i seçeceğiz. Yani gidebildiği kadar gitsin diyeceğiz. Daha sonra burada bir süslü parantez açıyoruz. Sout I D artı cursor nokta get e, integer diyeceğiz, değil mi? Get int neyi alacağız? E, I D indeksi alacağız, değil mi? Daha sonra sout isim artı cursor nokta get integer, yine isim indeksi alacağız bu sefer. Direkt olarak şöyle kontrol D ile kopyalıyorum. Burayı adet index diyorum ve buraya da adet index diyorum. Şuraya tabi adet, adet index değil, e, direkt olarak adet diyeceğiz. Şöyle. Burada get integer diyoruz. Integer'ı al diyoruz. E, I D index integer'ını alacak ve int isim index, adet indeksi alacak ve yazdıracak. Son olarak da imleci kapatmamız gerekiyor. Burada cursor nokta close diyoruz. Çalıştıralım bakalım. Şu anda burada hiçbir şey görmeyeceğiz tabii. Bunu nerede görüntüleyeceğiz? Geleceğiz. Logcat kısmına system nokta out dediğimizde görüntüleyebilmemiz gerekiyor.
Herhangi bir sorun var mı diye bakıyorum. İsim adet integer. Evet, herhangi bir sorun yok zaten, şimdi gelmiş. Ee, bakın I D bir, isim sıfır olarak görünüyor. İsim, evet, ismin e, sıfır görünmesinin sebebi şu arkadaşlar. Burada get integer isim index demişiz değil mi? Get string isim index olacak. O yüzden sıfır göründü. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz. Bunu da görmüş olun. Ee, buradan ben geliyorum ve e, SQLite veri tabanını uninstall ediyorum. Yani bu şekilde verileri tamamen silmiş oluyoruz tablodan, e, programdan. Bakın şu anda SQLite programımız silindi. Tekrardan buradan yükleyelim. E, şu anda isim sıfır değil, masaüstü P C olarak görünmesi gerekiyor. Az önce burada e, get e, integer demişiz. Get string dememiz gerekiyor. Evet, bakın I D bir, masaüstü P C, adet sayısı da e, adeti de yirmi dört. Gelelim D B'ye. Tamam. Buradan e, veri tabanını kapat diyelim şimdilik. Daha sonra tekrar Device e, File Explorer'dan cihazları tekrardan Save As yapalım. E, masa üstüne indirelim. OK dedik. Evet, replace dedik. Değiştir dedik. Gelelim buraya sürükleyelim. Şuradan cihazlar tablosunu seçiyoruz. Bakın bir masaüstü P C yirmi dört. Geliyoruz tekrardan. Şuradan bakın bunu açıklama satırı haline getirebilirsiniz. Çünkü eğer açıklama satırı haline getirmezsek bunu ikinci kez kaydedecek. Bakın tekrardan programı çalıştırdığımda bunu tekrardan kaydedecek ve iki I D iki masaüstü P C yirmi dört olarak burada onu da göreceğiz. Bakın I D bir, I D iki. O yüzden bunu ne yapıyoruz? İster şöyle değiştirebiliriz içeriğini. Mesela mouse diyelim. Tamam mı? Tekrardan çalıştırdığımızda yirmi dört tane mouse görünmesi gerekiyor I D üç üzerinde. Bakın I D üç mouse yirmi dört. Ee, bunu şöyle açıklama satırı haline de getirebilirsiniz. Şöyle kontrol D ile hemen duplicate ettik ve buraya klavye diyebiliriz.
Bakın dört, I D dört, klavye yirmi dört. Bu şekilde veri tabanında görünecektir. Peki ne yapacağız şimdi? Veri tabanını tekrardan buraya indirmemiz gerekiyor tabii. Görüntülememiz için. Ee, bunu sadece hani görsel olarak görün diye yapıyorum. Hani gözünüzde canlansın diye. Bunu sizin yapmanıza bile gerek yok. Ee, hani yapmak zorunda değilsiniz. Sadece ben, e, görsel olarak görün diye bu şekilde sizin, e, gözünüzde canlanması için gösteriyorum. Hani bakın burada da, e, satır ve sütunlara ayrılıyor demiştik. Tablomuz birinci, e, bunları otomatik olarak I D'leri atıyor kendisi. bir, iki, üç, dört biz veri ekledikçe. Masaüstü P C yirmi dört, e, mouse yirmi dört, klavye yirmi dört şeklinde. Bu verileri nasıl sileceğiz, nasıl güncelleyeceğiz ve, e, arama yaparken nasıl, e, hepsini değil sadece istediğimiz, e, ürünleri arayacağız. Bunlara da değineceğiz. Şimdilik bu dersimiz için anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparak, e, destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.